Ermenistan'ın başkenti Erivan'daki gece kulüplerinden birinde İran vatandaşları ile Ermeniler arasında kavga çıktı. Bu, Ermeni, Fek gazetesi tarafından bildirildi. Habere göre davanın gerekçesi, gece kulübüne eğlenmek için gelen İran vatandaşları olan Azerbaycanlıların kendi ana dillerinde konuşmaları ve ayrıca Azerbaycan müziği sipariş etmeleriydi. Emirleri reddedildi. Ayrıca Ermeniler güneydeki vatandaşlarımızın Azerice konuşmasını yasaklamak istediler. Hatta hakarete uğradılar. Bu durum taraflar arasında tartışmaya ve tartışmaya neden oldu. Erivan polisine göre, otuz yedi yaşındaki Seyid Nurullahi, yirmi dört yaşındaki Araş Tavakkuli, yirmi beş yaşındaki İmat Hüseyinkan, yirmi iki yaşındaki Amir Babazade, on dokuz yaşındaki Hasan Pavin, otuz beş yaşındaki yaşlı Ahmet Asgari ve otuz dokuz yaşındaki Haşim gözaltına alındı. Soruşturma, yurttaşlarımızın gece kulübünün tüm korumalarını ve çalışanlarını kendilerine saygısızlık ettikleri için dövdüklerini ortaya çıkardı. Yurttaşlarımız da kulüpteki Ermenilerin milliyetlerine ve anadillerine saygısızlık ettiklerini ve bunun da davaya yol açtığını ifade ettiler. Rapora göre, İran vatandaşı Güneyliler tarafından yaralanan Ermenilerin toplam sayısı on dörtten fazla. Bunun üzerine ceza davası açılmasına rağmen gözaltına alınan Güneyliler serbest bırakıldı. Tebrizli oldukları bildirilmektedir.